İsmim Ali Turgut. 1955 Demirtaş doğumluyum. Demirtaş'ta Gölüstü mevkiinde 2 dönüm arazi mevcut. Bu arazimi Avdancık'ta Rıza isminde bir tarımcıya kiralık verdim. Gün geldi, bu Rıza Efendi ile karşılaştığımızda "Hacı abi sen yeri başkasına vermişsin, ben tarlaya ekip biçemedim" diye sordu. Ben dedim ki sana kiralamıştım ben, başkasıyla benim bir münasebetim yok. Dedi ki abi ben ekmedim oraya ama yer ekilmiş dedi. Ben de bu yer ekili olduğunu öğrenince tarlamın başına gittim. Hakikaten tarlamın buğday ekildiğini gördüm. Kim ekti diye araştırmaya başladım. Araştırdığımda bunu Demirtaş'tan Tarımsal Kooperatif Kalkınma Kooperatifi isminde bir kooperatif kurulmuş. İbrahim Beşen başkanlığında. Üyeleri de var tabii. Bu İbrahim'le ben buluşmak istedim. Birkaç defa haber gönderdim. Benim yeri kullandığından ötürü. Neticede bir türlü bana ulaşmadı kendisi. Sonunda baktım ki benimle muhatap olmuyor. Benimle hani buluşmayı kaçıyor. Netice itibariyle savcılığa suç duyurusunda bulundum. Ve aynı zamanda kaymakamlığa da bir dilekçe verdim konuyla alakalı. İlk evvela kaymakamlık geldi, heyetini gönderdi, yeri keşfettiler. Ve neticede baktılar ki burada hakikaten ekili, eken kişiyi de çağırdılar İbrahim Beşen'i de oraya. Ben ektim diye söyledi. Peki uzlaşmak istiyor musunuz dedi. Ben dedim kiramı verirse uzlaşalım. Ama benden habersiz de yerim bundan sonra kullanmasın. Kullanacaksa, benden habersiz kullanacaksa istemiyorum yerimde dedim. Tamam o zaman kiranı verelim, uzlaşalım dediler. Orada bir tutanak hazırlandı. Dediler ki tamam, kirayı vermek şartıyla uzlaştılar. Ama ben savcılıktan dilekçemi geriye çekmedim. Çünkü bana kirayı ödemedi. Uzlaşacağız diye söz ettik ama kiram ödenmeyince savcılıktaki dilekçem devam etti. Netice itibariyle kiram ödenmeyince bu savcılık uzlaşmacı arabulucu tayin etmiş. Arabulucu beni aradı. Dedi ben savcılıktan arabulucuyum. Sizi uzlaştırmak istiyorum. Ben de uzlaşmayı kabul ettim. Ve neticede aracıyla buluştuk. Aracıya da aynı burada anlattığım gibi mevzuatı anlattım. Yerimin benden habersiz kullanıldığını. Notunu aldı. Buradan işte şu kadar kira karşılığında ben hakkımdan şeyimden vazgeçebilirim dedim yani bu alacağımdan. Neticeden tutanağını hazırladı ve karşı tarafla İbrahim Beşen'le de görüşmüş. İbrahim Beşen demiş ki ben orayı o kadar para ödemem kira. Çok cüzi bir para, 150 lira veririm demiş yani iki dönüm karşılığında. Tabii biz de bunu kabul etmeyince Burada o bir hafta içerisinde bu İbrahim daha evvelden benim tarımdan da bir heyet geldiydi orada, tutanak tuttuydu yerle ilgili. Bu da benim tutanağı beğenmemiş, kendisi tarıma müracaat etmiş. Kendisi de bir heyet yönü alıp tutanağı tutturmuş, orada tarım heyeti onun hakkında demiş ki yani burada kesilen ağaç yok, zarar yok. Bu kişinin yaptığı tarıma katkı, ekonomiye katkı ve savcılık bu rapora göre demiş ki soruşturmaya gerek kalmamıştır. Neticede burada tarıma katkı var diye söyledi. Bu karar benim elime geçtiğinde ben şaşırdım baştan. Ne yapacağımı planladım. Sonunda dedim ki böyle bir açıklamayla ben bunu kamuoyuna duyurayım.